Merhabalar, sodalı çıtır börek tarifiyle sizlerleyiz. Ben içli yapmayı tercih ettim. Kıymalı ve patatesli iç harcı hazırladım. Öncelikle iç harçlarımızı hazırlıyoruz. Ispanaklı harç için e, soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Küçük küçük doğranması önemli. Ispanakları yıkayıp doğradım, ekliyorum. Üzerine tuz, karabiber, pul biber, dilediğiniz baharatları da ilave edebilirsiniz. Ben kırmızı toz biber de ekledim. Salça kullanmıyorum. Ekşi bir tat verdiğini düşünüyorum. Karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu pişme derecesi yeterli. Çünkü fırında da pişecek. Renk değiştirsin yeter. Ispanaklı harcımız hazır. Şimdi sırada ben patatesli de yapacağım ayrıca. Patatesli harç için patateslerimi haşladım önceden. Çatal ya da bir ezici yardımıyla eziyorum. Üzerine yine dilediğim baharatları, kırmızı toz biber olabilir, pul biber olabilir, karabiber, nane de yakışır patatese. Ve tuz ekleyeceğim. Karıştırınca patatesli iç harcım da hazır olacak. Ben bu böreği buzluk böreği olarak da kullanıyorum. Çünkü öncesinde sarıp buzdolabına, buzluğa atınca beslenme için ya da ani gelen misafirler için hep hazır bulunuyor. Kolaylık oluyor benim için. Fırına direkt buzluktan çıkarıp fırına koyuyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yumurta sürüp çörek otu, susam vesaire ekleyip direkt pişiriyorum. Çözülmesini ya da erimesini beklemiyorsunuz buzluktan çıkarınca. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. Ya da beslenme için iki üç adet çıkarıp pişirip taze taze yolluyorum. Gördüğünüz gibi iç harçlarımız hazır. Sırada bir, e, bir adet soda ve bir bardak su bardağı sıvı yağı ekleyip bir sos hazırlıyorum. Soda böreğin daha çıtır çıtır ve e, lezzetli olmasını sağlıyor. Bilginiz olsun. Su da kullanabilirsiniz sodanız yoksa. Yufkanın bir adetini gördüğünüz şekilde seriyorum. Üzerine bu sostan, sodalı ve yağlı sostan gezdiriyorum. Sonrasında ikinci kat yufkamı üzerine koyuyorum. Ve tekrar sosumdan gezdiriyorum.
Sonrasında bıçakla eşit olarak sekiz dilime bölüyorum. Siz daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz böreklerinize, e, bu sayıyı arttırıp azaltabilirsiniz. Size kalmış. Yani bir kilogram yufkadan yaklaşık yirmi dört adet börek çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde dilimlerseniz. Bir kısmını patatesli, bir kısmını ıspanaklı yapıyorum. İç harcını baş tarafa gördüğünüz şekilde yerleştirip yaprak ya da dolma sarar gibi saracağım. Çok sıkı bastırarak sarmıyoruz ki böreğimiz biraz pofuduk pofuduk olsun, hava alsın. Şimdi sarma işlemine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yanını katlayıp dolma sarar gibi sarıyoruz. Ne çok sıkı ne çok gevşek sarın. Çünkü böreğiniz biraz pofuduk pofuduk olsun. Çok sıkı sararsanız yapışır. Hepsini bu şekilde sarıyoruz ve sonrasında dilerseniz tepsiye, dilerseniz buzluğa, hangisini kullanmak isterseniz hemen pişirecekseniz tepsiye alın. Saklamak için yapıyorsanız da buzluğa direkt atabilirsiniz. Şimdi hepsi hazır. Bir, iki adet yufkadan sekiz tane börek çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsiye direkt böreklerimi alıyorum. Bir kısmını da dediğim gibi buzluğa kaldıracağım. Şimdi taze pişirmek istediğim böreklerimin üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Ben üzerine bir kısmına çörek otu, bir kısmına susam ekledim. Çünkü ikisini de sevmeyenler olabilir. İsterseniz galeta ununa da e, batırabilirsiniz ya da ay çekirdeği içi de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Çörek otlarını da attıktan sonra böreklerim pişmek için hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzerleri kızarana kadar ve altları da kızarana kadar pişiriyorum. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz. Başka tariflerde görüşmek üzere.